Beyin tümörlerinin tedavisi iki aşamadan oluşur. Bir, takip, iki, cerrahi. Özellikle iyi huylu tümörlerde eğer tümörün boyutu belli bir düzeyi geçmemişse, etrafında belirgin ödeme sebep olmamışsa, hastada belirgin kalıcı veya geçici defisitler oluşmamış ise küçük çaplı tümörlerin takibi de mümkündür. Ancak tümörün boyutu belli bir düzeyi aşmışsa, özellikle kötü huylu olma eğiliminde olduğu radyolojik olarak tespit edilmişse bu hastaların tedavisi kaçınılmazdır. Cerrahi tedavide amaç tümörün mümkünse tamamının çıkartılmasıdır. Özellikle iyi huylu beyin tümörlerinde, radyolojik olarak iyi huylu olduğunu düşündüğümüz beyin tümörlerinde tümörün tamamının çıkartılması hastada kalıcı tedavi sağlar. Hastanın ameliyat sonrasında herhangi bir tedavi almasına gerek kalmaksızın sağlıklı bir şekilde hayatını idame ettirmesi mümkündür. Kötü huylu beyin tümörlerinde de yine aynı şekilde hastaya zarar vermemeyi ön planda tutarak tümörün mümkünse tamamını, mümkün değilse tamamına yakınını çıkartmak hedefimizdir. Çünkü ameliyattan sonraki süreçte hastanın alacağı kemoterapi veya radyoterapi mevcut tümör miktarının ne kadar olduğuyla doğrudan ilişkilidir. Dolayısıyla cerrahi gerektiren tümörlerde ister iyi huylu ister kötü huylu başarılı şekilde tümörün tamamının çıkartılması hedeflenmelidir. Tümörün tamamının çıkartılamadığı durumlarda hastanın genel durumunun takibinde mevcut kalan beyin tümörü miktarı göz önünde bulundurularak hastaya gamma knife gibi tedavilerde uygulanabilir.